Bugün sizlerle birlikte tabii ki de çektiğim video Dram Joust oyunu arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu bilmiyorum. Bayağı bir kişi oynuyor ve videosunu çekiyor. Ben de deneyeyim dedim. İsmimiz ne olsun? Hem şimdi dürümcü çocuk adam <laughs> ne dersiniz, oldu mu? Evet arkadaşlar, bana böyle bir şey yap diyor. Ben de bir yapayım. Anam hiç olmadı. Yok yok, kalsın. Şöyle. Şöyle. Ha, tamam. Şimdi olur. Değil mi arkadaşlar? Benim arabam daha güzel. Sen kim olma benim arabama bak bak. Ne olmuş lan sana? Araban var diye benim arabam yok mu sana? Ha, ah, ah. Boncuk mu lan? Boncuk olsa iyi olur. Adama direkt parçaladım. Uy, çok kötü bir yerinden. Bunu yükselteyim. Çünkü bu aşırı iyi bir şey galiba boya böyle. Şöyle yapayım. Bizim adamımızı da böyle koruma altına alalım arkadaşlar. Ha, Amerika mı? Amerika mı? Direkt böyle olur lan. Heh. Bunu gösterdik. Arkadaşlar benim bundan sonra bir tane arabam olacak. Hep onu yapacağım. İsmi P arabası olacak. Hadi. Yok arkadaşlar, bu arada bu araba değil. Ay. Ah, anam dikenli çubuk. Ay. Lan P arabasını yapıyorum lan. Şöyle olacak ama daha fazla iksire de ihtiyacımız olacak. Şöyle. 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 Şuraya da böyle. Yok lan, bu P arabası hiç olmadı. Bu olmadı arkadaşlar. Ben başka bir taneye sonra bakacağım. Ne oldu lan? Şimdi basket oyun dışında. Hadi. <laughs> Ne oldu oğlum? Daha demin dikenli sopalarla bana gelmiyordunuz. Ne oldu lan? Bir dakika, bayrak. Ne var? Türkiye var mı? Türk iş. 200 lira. Tamam, toplayacağım lan. Türkiye için toplayacağım arkadaşlar. Sonuç çünkü ciddiyet arkadaşlar. 200 lira diyor adam.
Vallahi bu araba o kadar saçma oldu ki. <laughs> Evet saçma oldu. Oyun da direkt saçma oldu. Şöyle. Arkadaşlar bu P arabasını bir destekleyebiliriz. Hoppa. Aa. Oğlum uzaktan adamı topladım. Şöyle. Bundan sonra ben bu arabayla yarışıyorum arkadaşlar. P arabası yok lan, olmadı. Anam. Kanka şimdi ne olacak? Arkadaşlar şimdi ne olacak? Bence ben direkt zaten kaybettim de. Ölmedim, hala ayaktayım. Diyen ben. Lan bak arabamı çalıştırıyorum. Gel lan buraya. Lan arabam yok, nasıl çalıştırıyorum? Yok arkadaşlar ben pes mi ettim? Neden? Şimdi o olmadıysa bir dakika şurayı bir tamam. Şimdi oldu be, daha deminkinin tekerlekleri yoktu. Heh, ne oldu kanka? Şimdi bu nasıl olur lan P arabası? Direkt böyle olacak. Oğlum her şeyde P yapacağım. Hatta şöyle. Yok bu hiç olmadı. Bu P arabası değil arkadaşlar. Sanmayın yani bu P arabası diye. Oğlum tekerlekleri. Traktör tekeri. Lan. Ne oluyor? Ne oluyordu daha demin, hiçbir şey anlamadım. Lan tekerlekleri hiç sevmem. Lan yine P arabası olmadı. Anam ne oluyor ki? Bak bu sefer böyle bir araba olabilir. Mesela nasıl yapsam? Şöyle. Şurada da bayrağımız var. Lan. Lan çok azıcık bir boya kaldı. Onu da kullanamam. Şuraya kullanayım. Buraya kullanayım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim bayrak havada uçuyor. Lan ben bu minik tekeri hiç sevmedim ya. Baksanıza arabayı direkt öne kaldırıyor. Aha. Aha. Oh, ne oldu lan? Ne oldu lan? 2 eldir intikamımı alamıyorum. Ne oldu? Boss mu vardı lan bu oyunda?
Şimdi PBM arabasının ta kendisini yapacağım. Bir de şuraya minik bir kaçış şeyi. <laughs> Aha bir dakika. Şimdi onlar düşünsün. Bakın arkadaşlar, Türk gücünü gördünüz mü? Direkt tek attı yani. Şöyle. Ondan sonra P'yi de şöyle içine çizeceğim. Şurası düşmesin. Yok mu, tam P olmadı yine. Hoppa. Türk gücü aslan, ne bakın öyle tip tip. Ulan boss, seni de Türk gücüyle alırım ben. Çünkü bizde ne gücü var? Türk gücü. Haydi bre. Bir tekerimiz olmasa da bizim gönlümüzde kalbimiz var kardeş. Al. Oğlum adamın arabayı parçalıyoruz, çok iyi. Tabii yanımızda Türk bayrağı olunca. Evet arkadaşlar, böyle bir şey yani. Arkadaşlar bu arada kurban videosu atacağım demiştim. Bundan sonraki videom kurban videosu olacak yani. Tam bu videodan sonraki. Haydi bere. Hoppa. Oğlum adamın ayakkabısı oldu lan. Hadi. Gelsene aşağı kapışalım kardeş. Oy. İyi, çok iyi. Gel lan aşağı. Ah. Ne oldu oğlum? Boss boss dinlemem lan ben. Hemen keserim anasını. Çok iyi. Aşırı iyi. İyi arkadaşlar, bir şekilde parayı arttıracağım video. Bir de parayı arttıracağım. Yani daha fazla para geliyordur inşallah. Ne param 20 mi 57'ye düşmüş. O zaman arttırayım. Bir de can arttırayım. Oğlum bu can mı lan? Ne oldu ki şimdi? Bir dakika, bu böyle kalsın. Şu şöyle, bu böyle. Bu da oradan tutacak işte. Lan sen başka bir ülkenin bayrağı mısın? Hayt. Hayırdır oğlum? Başka bir ülkeye yazarım lan ben. Ben çünkü Türkiye'yim. Şuraya da şöyle bir şey.
Ya. Oğlum adam başka bir ülkeliydi. Tuttuğu bayrağa bakın. <laughs> Oy, tam P arabalık. <clears throat> Aslında P arabasına yeni bir şey mi katsam? Yok ama boyamız kaldı, ne katalım Türk bayrağına. İçeride kalsın, Türk bayrağına bir zarar gelmesin. Hangi ülke lan bu? Türk bayrağı, hayır. Türk bayrağına bir zarar gelmeyecek dedim lan. Ha. Oğlum buradan sonra gitmek imkansız. Evet arkadaşlar, şimdi üstteki arabaya baktım. O ne biçim araba lan dedim. Ben onun kralını yaparım, bak bak. Şimdi iyi izleyin. <laughs> Oğlum o ne biçim araba? Alttaki şeyleri götürüyor musun sen? <laughs> Neyse ki herkesi tek tek yeniyoruz. Anam bu da mı boş? Türk bayrağını içeri alacağım ben bundan sonra. <laughs> Yanlışlıkla adama öyle yaptım. Pardon. Evet arkadaşlar, şimdi arabama bir bakayım dedim. Yani ne demedim ki. Ne biçim araba lan? Oha, çok iyi bir araba. Şimdi topları halledeceğim. Tamam. Yani bu üçlü top sayesinde tabii ki de insan yener. Hop şöyle P ile Türk bayrağını şey yapıyorum. Buna da böyle bir yer hazırlıyorum. Minnacık bir boya kaldı, onu nasıl kullanırım? Heh, bak baltayı var ya, bunun içinden geçer. Baltayı dedim yanlış. Lan Türk bayrağı nasıl oradan çıktı? Vay be, güzel. Hayır. Ah. P arabası bir kez yenildi. Daha asla yenilmez. Ah. Türk bayrağı yukarıda, ben aşağıda. Türk bayrağı hayır, aşağıda olamaz. Ya intikam. Lan. Ya intikam. Git lan aşağı. <laughs> Tamam git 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 git. Hadi ya, gidebilirsin, izin veriyorum, git. Git. Ah. <laughs>
Senin evin değil.
Evet arkadaşlar, daha demin kız gibi güldüm. Nasıl güldüm ama? Şaka maka güzel güldüm değil mi? Aa, lan P saldır. Bir yandan P ittiriyor, bir yandan da Aa, hadi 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 hadi. Hayt. Bak bak şimdi iyi izleyin. Ah, gitti gitti. P gittir oğlum. P gittir oğlum. Bir daha gittir. Oğlum adam takıldı lan oraya. Ne biçim bir şey. Abi adam düşmüyor, tamam. Kazandık. Zor bir mücadeleydi. Evet arkadaşlar. Sonraki videolarımda görüşürüz. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.